Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim boyama challenge yapıyoruz.
Evet, bugün 3 renk boyama challenge yapacağız Hüma'yla. Beraber yapacağız.
Evet.
İkimiz de gözlerimiz kapalı. Üçer renk seçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
O üç renkle boyayacağız. Başlayalım mı Hüma'cığım?
Olur.
Hangi renkleri seç ama gözlerini kapat.
Tamam.
Hiçbir şekilde açmıyorsun. Seç bakalım. Buraya da boyalarımızı koyduk arkadaşlar böyle. Kuru boyalarımız var. Keçeli boyalarımız var.
Hepsinden bir tane seçiyorum değil mi?
Yani 3 tane renk seçeceksin. Hangi gruptan seçersen artık. Ya 4 tane <laughs> seçmiş oldun uyanık. 4 renk olmuş oldu. <laughs>
Evet, bir de.
Evet. Evet, şimdi ben seçeyim arkadaşlar. Sonra da telefonumuzu sabitleyip boyamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Kameramızı.
<coughs>
Acaba hangisini seçsem o gruba göre.
Gözünü kapat.
<laughs> Tamamdır.
Kapat gözünü.
Ben şuradaki kuru boyaları çok seviyorum. Şunlardan bir tane aldım. Bir. Şunlardan bir tane alayım. 2. Bir tane de keçeli alayım. 3. Ya 2 tane kırmızı mı almışım? Şaka gibi.
Evet.
Ya ben ne yapacağım bunları? Değiştireyim birine.
Hayır. O zaman ben de değiştireceğim.
<laughs> Biri gerçi pembe gibi, yani şey de değil.
O zaman ben de değiştireceğim. Baksana iki tane aynı renk almış.
Olabilir ama mavi mavi yeşil yeşil olmuş. Değiştirmiyorum bu çünkü pembe gibiymiş, mürdüm gibi Hümacığım.
Ben değiştirebilir miyim?
Bence değiştiremezsin artık. Belki tonları farklıdır. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu sabitleyelim.
Tamam.
Şöyle. Sonra Hüma'ya doğru tutayım daha çok. Efendim? Ha, dik koydum. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Çevirelim şöyle. Hı. Hadi bak.
Evet arkadaşlar, haydi boyayalım.
İyi hatırlattın.
Ama bu renkler My Melody'ye çok uyumsuz.
Efendim?
Bu renkler My Melody'ye çok uyumsuz.
Neden?
Çünkü My Melody'nin burası pembe. Buraları falan şey.
Yapacak bir şey yok. Böyle iyi gözüküyor şu an Hümacığım.
Evet.
Bakayım. Tamam. Arkadaşlar telefonu da sabitledik. Şimdi boyamaya geçiyoruz.
Evet. Hani bunun ucu şeymiş.
Yo, güzel ucu. Çok kötü değil. Şimdi nasıl boyasam acaba bu renklerle ya? Çok aynı renkler oldu.
Gökkuşağını boya bence. Gökkuşağını boya ilk önce.
Kalpleri kırmızıyla boyayayım bir kere. Kalpler kırmızı olsun.
Ben de şunu mu?
Bonus renk alalım bence.
Ne?
Birer tane bonus renk alalım.
Bonus renk nasıl?
Yani ekstra bir renk alalım, tamam mı?
Ha tamam.
Öyle yapalım.
Tamam.
İstediğimiz zaman ihtiyacımız olunca alalım yani.
Evet ama kim hızlı boyarsa o kazanıyor. Kazananın da istediği bir abur cubur yesin.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Zaten senlik tam.
Evet.
Abur cubur deyince sen. Arkadaşlar bu arada havalar çok soğumaya başladı artık.
Evet arkadaşlar, bizim burada havalar aşırı soğuk.
Aynen. Sizin oralarda havalar nasıl?
Evet arkadaşlar.
Bakalım, ben hızlı gidiyorum şu an.
Ben pembe alacağım şuradan.
Aa, çok hızlı aldın ama daha bismillah daha yeni başladık. Çok hızlısın Hüma Nur. Evet arkadaşlar şöyle ben hızlıca kalplerimi boyuyorum.
Ben şurayı, ben burnunu ve gözlerini hemen yeşile boyayacağım.
Bilemem artık hangi rengi boyayacağını, ben hızlıyım şu an. Şu gökkuşağını boyamak istiyorum arkadaşlar şöyle.
Yani ya senin renklerin daha güzel.
Aynı hemen hemen bak sende yeşil iki farklı tonu var.
Evet ama bence seninki de.
Mavi de iki farklı ton olmuş olacak.
Evet arkadaşlar, ben şu anda çiçeklerini boyamaya geçtim. Elindeki çiçekleri. Ama bu da çok zor tutuluyor ya. Hiç rahatsız tutuluyor.
Şöyle.
Ben şöyle fosforlu bir yeşil çıktı bu da.
Hüma, senin karakterin adı neydi? My Melody mi?
Evet.
Bunun adı neydi?
Sino.
Sino.
Evet.
Farklı bir şeydir bence ya. Emin misin?
Yok yok, Sino anne.
Sino mu? Sanki bana daha farklı bir şey gibi geliyor. Ben tam bilmiyorum tabii.
Sino.
Sen daha iyi biliyorsun bu tarz şeyleri. Arkadaşlar şu boya çok güzel boyuyor. Bakar mısınız? Çok güzel boyuyor gerçekten.
Gerçekten ama. O gerçekten güzel boyuyor bu arada.
Evet. Bu şekilde. Şu kitapları da yeşile boyayabilirim diye düşünüyorum.
Ya ben diğer çiçeğini hangi renge boyasam?
Bilemiyorum artık Hümacığım. Ben hızlıyım şu an. Hızlı hızlı gidiyorum. Kaybedene de ceza olsun bence.
Ne olsun?
Sen kaybedersen bol bol çalışma yapacaksın. Gerçi ödev çalışmak bence bir ceza değil. Ayrıca sen ödev yapmayı da çok seviyorsun bu arada. Okumayı seviyorsun sen.
Ben çiçeklerini de bitirdim.
Ne versek acaba ceza olarak?
Ceza olarak bence bulaşıkları falan mı yıkasam?
Ya.
<laughs> Zaten sen hep bulaşık yıkamayı seviyorsun sen de.
Ben bulaşıkları da ben yıkıyorum. Ben sevmiyorum bulaşık yıkamayı ama genelde ben yıkıyorum mecburen.
O zaman ne olsun?
Bence
Benim odamda hani ki ceza olan benim odamı toparlasın.
çok mantıklı. Bence de. Dağıttın odayı biraz önce.
Bakalım. Gayet güzel gözüküyor. Şöyle seninkini biraz
Ben pembe rengi alabilir miyim?
pembe mi alacağım?
Kaç renk alabiliyoruz ekstra?
Birer renk. Bonus renk o da. Başka yok. Birer tane.
Sadece bir tane.
Ben şunu almak istiyorum.
Ben de ne alsam?
Şöyle çünkü
Bana en çok pembe lazım olacak gibi. O yüzden
şu şey pembeye boyamak istiyorum ya. Bilmiyorum normalde rengi nedir ama.
anne, bunun kafasına hangi renk, hangi pembe uyumlu olur?
Onu açık pembe değil miydi?
Yok, senin elindeki pembe tonları gibi.
Normalde bu benimkinin beyaz maviydi değil mi tonları?
Evet, burası beyaz, altı mavi.
Ben değişik boyamak istedim.
Ne alsam ben?
Sorun olur mu? Olmaz bence.
Olmaz. Ben şimdi biraz daha boyayayım, öyle pembe rengi alacağım.
Bence senin şu pembe de güzel olur.
O pembe boyamıyor ki.
Boyamıyor mu? Nasıl boyamıyor ya?
Birazcık aktırıyor, ondan sonrasını boyamıyor.
Allah Allah, dur bakacağım. Neyinmiş? Viscolor'un.
Ta eskiden almıştık.
Merak ettim. Şu an güzel boyuyor ama biraz boyadıktan sonra duruyor mu?
Evet.
Şunu yapayım bakayım. Merak ettiğimden. Güzel boyuyor aslında Hüma.
Boyadı.
Bak güzel yaptı. Senin hoşuna gitmiyor sanırım. Ondan öyle diyorsun.
Evet.
Çünkü
Ben şimdi çiçekleri senin elindeki kırmızıyı kullanacağım.
şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Değil mi?
Şu
Ben senin elindeki kırmızıyı boyayabilir miyim?
neden benim elimdeki kırmızı?
Çünkü lazım.
O zaman renk değiştirme yapsaydık keşke.
Keşke.
Birbirimizin renklerini değiştirerek boyasaydık.
Ama mecburuz.
Herkes elindekiyle yapacak Hümacığım. Yok öyle bir şey. Bir de bonus renk aldık işte, daha ne olsun.
Ucu gitmiş ya.
Şuraları da şöyle geçmek istiyorum ben.
Anne, şunun ucuna bakar mısın?
Evet, o nasıl bozuldu?
Defne yapmıştı geçen gün.
Oo, Defne kuzum. Halısının bir tanesi o. Sana nasıl Hüma diyor ama Defne.
Evet. Üma.
<laughs> Arkadaşlar ben galiba öndeyim.
Birazcık.
Hümacığım, odanı toplamaya hazır ol. Ben de hangi abur cubur yesem diye düşüneyim.
Sana bence istediği şeyi yesin ama
Tabii ki.
İsteyen istediği abur cubur yesin.
Ben bayağı yavaş boyuyorum.
Evet.
Ben zaten her şeyde yavaş oluyorum.
Bu bir sorun değil. Herkesin karakteri farklı.
Şunun ucundan doğru düzgün boyayamadım.
Sen biraz detaycısın. Ondan da oluyor bunlar.
Evet.
Bazen yavaşlık kötü olsa da bazı yerlerde iyidir.
Hani elime bakar mısın ya? Şu alttaki maviyle boyarken elim mahvoldu.
Ucu bozulmuş ya ondan. Şundan için tam boyayayım ya. Ay bir an boyamadı dedim, ne oldu? Ya çok güzel boyuyor bunlar.
Evet.
Arkadaşlar bunlar çok güzelmiş ya bu kalemler.
Evet.
Hüma hadi hızlı.
Tamam.
Ben kazanıyorum.
He he, daha senin onun kafası var.
<laughs> Onun kafası beyaz değil miydi ya zaten?
Yo. Mavi.
Kafası mavi miydi?
Evet.
Vücutu mu beyazdı?
Evet.
Ha tamam. Olsun, yine boyarım ben. Yine bitiririm. Senden önce bitireceğim kesin.
İnşallah ben kazanırım.
Bilmiyorum artık.
Ben hepsini çiçeklerin aynı renge boyamayacağım. Ne yapacağım biliyor musun?
Evet.
Buradan bir pembe renk alacağım. Ama hangi pembe alsam? Şu pembe çok uyumlu ama bitik.
Şimdi şu pembeyle de
Senin elindeki pembeyi alsam.
bedeni de pembe yapayım. Hayır, sen benim kırmızımı, benim pembemi mızıkçılık yapma isteyip duruyorsun. Vermeyeceğimi biliyorsun. Hayır Hümacığım, bir tane sen renk değiştirdin mi? Aldın mı rengini de?
Almadım.
Tamam hadi al rengini.
Tamam, o zaman şuradaki pembeyi alacağım.
Al onu al. Çok da güzel bir pembe.
Evet.
Lütfen arkadaşlar. Mızıkçılık da kural dışı. En hızlı ben yapacağım. Şu an bitirdim, bitireceğim, az kaldı.
Ne?
Tabii canım az kaldı benim, bak bitiyor.
<laughs> Bunu da boyaman gerekiyor bu arada tam.
Hayır. Öyle bir şey yok. Normalde onlar gölge gibi öyle minik minik kalmış. Ben tam boyadım bazılarını.
İnşallah ben kazanmam. İnşallah ben kazanmam.
Neden?
Odamı toparlamak istiyorum da.
Allah'ım.
<laughs> Gerçekten.
Gerçekten mi? Abur cubur istemiyor musun ama?
İstemiyorum.
Neden?
İstemiyorum çünkü dişlerimin çürümesini istemiyorum. <laughs>
Gerçekten mi? Sen ve abur cubur. Arkadaşlar şu an biraz şov yapıyor gibi sanki.
Yo.
Şu an biraz şov yapıyorsun bence.
Hiç de şov yapmıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Evet arkadaşlar, şov yapmıyormuş. Şov yapsa güler geçerdi.
Evet.
Söyleyemezdi. Şov yapmıyormuş bizim kız.
Yani güzel bir şey de.
Ben odamı toparlamayı severim çünkü.
Evet, sorumluluklarını bilmen güzel bir şey.
Ders yapmayı seviyorsam odamı da severim anne.
Ben ders yapmayı da aslında okumayı sevdin sen. Sürekli okumak istiyorsun, yazmak istemiyorsun ama.
<laughs> Evet.
Şuraları da şöyle mor yapıyorum. Hüma benim çok az kaldı.
Daha ayıcığım var.
Ne ayıcığım var.
Aha.
Tamam, boyarım onu da.
Boyayamazsın.
Boyarım.
Boyayamazsın. <laughs> Ama benim resmim de çok detaylı.
Ayıcığımı kırmızı. Hayır, benimki de hemen hemen aynı.
Şu an.
Arkadaşlar çok güzel gidiyorum.
Yakında ben daha <laughs> güzel gideceğim.
Sen detaycısın, detaycı. Biraz fazla detaylara giriyorsun.
Evet, taşırmamaya da çalışıyorum. O yüzden yavaş boyuyorum.
Beni ilgilendirmiyor. Ben boyuyorum.
Benim son bir tane çiçeğim kaldı.
<laughs> Benim de çok az kaldı. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Az kaldı. Bunun kapağı ne? Bu muydu? Hah, evet. Bakayım.
Hiçbir rengi boyama onları. Boya. <laughs>
Şunu boyayayım.
Ama çok yavaşça boya. <laughs> Bu turuncu mu?
Boyamayacağım, hızlı hızlı. Bu mu? Bu kırmızı.
Hı. Ha, bir an turuncu mu?
Ya işin kötü yanı çok birbirine yakın renkler seçtik.
Evet. Hele benimkiler aşırı renk, aşırı benziyor.
Arkadaşlar renklerden görüyorsunuz hiç kopya çekmedik. Hiç bakmadık.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz benim renklerim tam aynı. Annemde de sadece 2 tane kırmızı var.
Evet.
Niye bunları seçtik?
Benim böyle mürdüm rengi gibi benimkinin.
Hangisi?
Ama şu evet.
Şu mu?
Ama yine de kırmızı yani tonlarında. Acaba
Ay var ya, şunu pembe diye aldım var ya arkadaşlar. Ama pembe mi aldım? <laughs>
bonus renk olarak pembe aldı Hüma. Hüma benim resmim bitti. Ben kazandım.
Oh şükür olsun, odamı toparlayacağım.
<laughs> Hüma Nur bunun için yani kaybetmemeni pozitif düşünmen de güzel bir şey. Bitti benimki.
Ben birçok çiçeğimi pembe renge boyadım.
Değişik bir boyama yaptım ben. Bak.
Bence morla yeşil yakışmadı.
Yani değişik olsun istedim böyle aslında. Evet arkadaşlar ben bitirdim. Bakın. Bitti benimki.
Ben arkadaşlar.
Hüma Nur daha bitiremedi.
Evet, sonunda odamı toparlamayı başardım.
Hüma Nur odasını toparlayacak. Ben de abur cuburlarımı yiyeceğim. Ne diyorsunuz?
Bence olur. Çünkü odamı toparlamayı severim.
Odanı zaten dağıtan sendin bence.
Ama gözlerini unutmuşsun.
Unutmadım. Gözler böyle yeşil olsun.
Yo.
Tamam, gözleri yeşil olsun.
Gözlerinin şuraları mavi.
Ben yeşil yapacağım şöyle. Hatta tam yeşil.
Hiç renkleri yakıştı mı arkadaşlar Sino'ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, renklerimiz hiç güzel olmadı ama renk olarak elimizdeki gelen renklerle bu oldu. Ne yapabilirim?
Ama benimki...
Bir de bu. Yani bu bonus renkler iki renk almış oldum. Ama böyle denk geldi.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4.
Acaba mavi alsaydım da bunu maviye mi boyasaydım?
Sende 4 renk var. Bende 1, 2, 3, 4, 5.
Çünkü sen de 5, sen ilk bunu seçtin ya zaten. Oyunla 3, 4 oldu.
5 nasıl oluyor?
Bonus renginde 5 oldu senin.
Seninki?
Benimki bonus rengimle 2, 4, benim de 5 oldu.
Hı.
Ha? 5. Ben de bonusta bunu seçtim çünkü.
Arkadaşlar.
İki renk olduğu için içinde.
Evet.
Evet arkadaşlar, kazanan benim. Hüma Nur kaybetti, odasını toplayacak.
Evet, seviyorum onu da.
Evet arkadaşlar. Hüma Nur arkadaşlarımıza veda edelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Hüma Nur şimdi odasını toplamaya gidecek.
Evet, ama ilk önce derslerimi bitireceğim.
Tamam, önce derslerini bitir, sonra boyamanı. Bunu da hatta boya bitir.
Öyle derslerime geçeyim.
Tamam mı? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Seni gösterdim mi ya? Gösteremedim seni. Dur.